Aslında bir ay veya daha uzun süre video atmama konusunda konuşulacak çok şey, söylenecek çok söz var. Ama e, bu konuda herhalde tek ben değilim. Mesela Panini futbol kartları bir aydır video atmıyor. Recai Berk iki aydır video atmıyor. Bunları e, sevdiğim ve ilk aklıma gelen olduğu için söyledim. Aslında birçok çeşitli futbol kartı kanalı ya da normal kart kanalı da uzun süredir video atmıyor. Tabii en azından Türkiye'dekiler. Ve kendime gelince bu ikinci sefer oluyor. Hatta belki iki buçukuncu sefer bir arada bir iki, iki buçuk hafta atmadığım olmuştu video. Ama bunların birçok çok çeşitli sebepleri var. Öncekini açıklayabilmiştim ama bunda o kadar çok sebep var ki ve hani bunu söylediğim zaman da cidden bana kızmanızın e, ya da bana bir laf söyleme, söyleyeceğinizi zannetmiyorum. Ve bu video biraz özel. Hani özel dediğimde çok böyle duygusal bir şey değil ama diğer videolardan daha farklı bir konuya değineceğim. Benim en değerli koleksiyon parçalarım derken benim için. Yani fiyat olarak değil aslında manevi olarak çoğunlukla ve fiyat olarak da göstereceğim tabii. Yani sonuçta değer manevi ve maddi da birçok çeşitli tür manasına gelebilir. Ya da emek olarak daha çok değerli, hangisinin emek harcadığım vesaire. Her neyse, öncelikle bu dosyadan başlayalım. Ben bunu bir yedi yaşımdayken yapmıştım. İlk aldığım dosyalardandı ve benim birçok dosyam böyle yıprandı ama ben bunu korudum. Hani şunu da çıkarmadım. Hani çok aşırı çocukça. Sizin yaşınızın da çocuk, çocuk olduğunuzu biliyorum. Sizin on üç on dörtten bile küçük olduğunuzu biliyorum. Ama e, yine de ben hobimi size paylaşıyorum. Yani bu şekilde yapmıştım. Çok kötü gözüküyor. Evet ama benim için değerli. Benim hani çocukluğum diyebilirim. Şöyle arkasına da hatta şöyle boş ama önüne böyle bir şey koymuştum. Peki buradaki önemli olan kart ne? Mesela burada iki adet Pro on bir kartları var. Bu Pro on bir kartlarını sadece kodları Match Attax'e yollayarak alabilirsiniz. Bunu normal şartlarda paketlerden çıkmasının herhangi bir imkanı yok. Bunlar değerlilik açısından çok değerli ve bu U L C Trio da yüz yetmiş pakette bir çıkıyor. Yani bu, hatta şu da Pro on bir kartı, bu dört kart gerçekten e, nadirlik olarak ve fiyat olarak da değerli. Ve benim için en değerli olan sayfa aslında manevi olarak en değerli. Çünkü burada bu kartım var ve ben bu zamanda hani gerçekten çok istiyordum o kartı çıkarmayı ve bir gün e, bu yüz yetmiş pakette bir çıkıyor ve Match Attax'te hani çıkarabiliyorsunuz o U L C Trio'yu ama bunda çok zor. Türkiye'ye de çok az geldi diye biliyorum. Bunun sahibi olan illaki var ama çok kart açması lazım. Ben de bir gün, e, işte geziyordum A V M'de, bir tane çoklu paket alayım dedim ve içinden çıktı bu kart ve o kadar sevinmiştim ki hani sevincimi <laughs> dile getiremiyorum. Ama Hani bu kart tasarım olsun, görüntü benim için manevi, fiyat olarak da ki piyasası yok. Ee, çok değerli, çok güzel. Hani bu kart elinizdeyse gerçekten değerli bu arada. Çünkü hani Panini'de de satılmıyor, hiçbir şekilde piyasası yok. İkinci elde ucuza bulur, bulabilirseniz bulun ama gerçek değeri çok daha fazla. Ve burada benim için en değerli ikinci sayfa. Neden benim için en değerli ikinci sayfa? Onu bir göstereyim. Şimdi burada e, kanal boyunca açtığım tüm e, masterlar var. Euro iki bin yirmiye dair ve hani bunların hepsini koydum ve gerçekten kanal adına ve benim adıma manevi olarak değerli. Ben bunu normalde e, ya ayrı şekilde kartları jelatinleyip koyardım ya da e, işte albümüne, kendi albümüne koyardım ama bunu buraya koymak istedim benim için çünkü değerli bu kartlar. Yani manevi olarak, maddi olarak her türlü gerçekten değerli. Ve evet, manevi olan diğer bir şey. Ve evet, diyeceksiniz ki bu kart niye değerli? Neden? Beni bu tüm futbol kartı dünyasıyla da kart dünyasıyla tanıştıran kart bu. Aslında tanıştıran şey Panini'nin bir sticker'ıydı yani. Ama hani kart olarak bu ve bu olmasaydı ben kartlara değil sticker'lara yönelirdim çok yüksek ihtimalle. Ve bu yüzden hani çok da mutluyum bu kartı edindiğim için. Bunun devamını hiç alamadım, bulamadım. Ee, bir tane böyle sürpriz kutular olur ya bakkallarda, onun içinden çıkmıştı. Serdar Özkan'ın e, bir kartı. iki bin yedi iki bin sekiz Süper Lig. Hani çok e, bu arada ben bunu o yıllarda almadım, hatta daha sonra aldım ve benim için manevi değeri gerçekten çok yüksek. Hatta bunu jelatinle kaplamayı düşünüyordum ama sonra hani kaplasam bile elimde tutamazdım, öyle küçük gelirdi falan filan. O yüzden hiç şeye atraksiyonlara girmedim. Bu şekilde hani benim için gerçekten değerli. Aslında en çok buna şaşıracağınıza eminim. Bu neden değerli? Bu ney? Öncelikle onu bir açıklayayım. Bu bir kart standı. Yani şu şekilde bir kartı sergilemek için. Tabii ki bu çok saçma gözüküyor. Farkındayım. Ama ben bunu yaklaşık bir sekiz yıl önce falan kendim yapmıştım böyle kartondan. Sonra yıllar içinde ben bunu geliştirdim. İşte üstünü şeyle kapladım falan. En son beş yıl önce bu hale getirmiştim ve o zamandan beri saklıyorum. Hani emek verdiğim ve gerçekten hani yıllarca tasarım konusunda e, geliştirdiğim kendimi. Tabii ki şu an e, şey yani bu çok saçma ama e, e, en son çok önceden yapmıştım zaten ama hani bunu böyle kaplayabilmek yani e, bilmiyorum, benim hoşuma gitmişti gerçekten ve hani benim için özel bir yeri var. Bunun da emek harcadığım ve futbol kartı konusunda harcadığım için mutluyum. Çünkü bu yeterince değer gören bir piyasa değil. Yeterince fiyat, markalar fiyatı basıyor. Ekonomi çok kötü. Hiç kim e, genelde çocukların ilgisini çekecek şekilde yapıyorlar ama özellikle Panini serileri çocuklara değil daha çok yetişkinlere ve oyun oynayanlara yönelik ürün ürettiği için aslında yani bu piyasa yeterince değer görmüyor.
Ve bu konuda da benim işler yapmak ve esasında kanalı açma sebebim de bu. Ki bu ben daha çok daha önce de kanallarım oldu. Bazıları tuttu, bazıları tutmadı ama sonuç olarak devam etmedim. Ama bu kanalın öyle olmasını istemiyorum. Aslında bu videoyu çekmeyecektim ama gecenin kaçı şu an? dört otuz altı arkadaşlar. Hani bağıra bağıra video çekiyorum ben burada. Gerçekten hani bu kart piyasası için ve değer görmesi için e, en azından kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tabii keşke daha güzel videolar olsaydı, editleyebilseydim. Ama editlesem bile render'ı o kadar uzun sürüyor ki hani bu altı yedi dakikalık bir video, en uzun videom çok yüksek ihtimalle. Ama bu video bile o kadar uzun sürecek ki hani yüklemesi yaklaşık iki üç saat sürüyor. Keşke bir bilgisayarım olsaydı, bilgisayardan yapabilirdim ama maddi imkansızlıklar. Ee, hani aslında bir kasa toplamayı düşünüyorum ama e, <laughs> para lazım tabii ki öncelikle. Ama bu sadece zaten e, hani çok da mümkün bir şey değil. Ben bunu ne kadar yayabilirim ki zaten. Neyse, ilk defa gereksiz uzun konuştum. Genelde videolar kısa oluyor ama e, her neyse, hiç görüşürüz vesaire demeyeceğim. Zaten desem bile ne anlam var? Siz bu videoyu ben attıktan sonra izleyeceksiniz.